Dışarıdan sanki olur.
Yılın ilk taze inciri toplanmaya başlandı. İncir Araştırma Enstitüsü koleksiyon bahçesinde incir ağaçları yılın ilk meyvesini verdi.
O zaman bahçeye gidelim daha iyi.
İncir Araştırma Enstitüsü Müdürü Selim Arpacı, yılın ilk taze incirini topladıklarını ve satışa sunduklarını söyledi.
Bunlar mı siyah mesela?
Arpacı, normalde bir ay sonra olan taze incirin farklı cins ağaçlarda bugünlerde olmaya başladığını ve erken olan incirin üreticiye daha çok kazandıracağını belirtti. Partenokarpik diye adlandırdıkları iyileklenmeden olan inciri üreticiye özellikle tavsiye ettiklerini ifade eden Arpacı, bu türlerin normale göre bir ay daha erken olgunlaştığını söyledi. Arpacı, incir üreticisinin bu dönem için endişelenmemesi gerektiğini, herhangi bir olumsuzluk olmadığını ifade etti. Aydın'ın en önemli tarım ürünlerinden olan incir, Aydın'da ağaçta oldu. Görüyoruz burada taze inciri. Normalde Ağustos ayında olan incir, İncir Araştırma Enstitüsü'nün bahçesinde Haziran sonunda olmaya başladı. Yanımda İncir Araştırma Enstitüsü Müdürü Selim Arpacı var. Selim Bey, incirler normale göre daha erken oldu sanırım.
Evet.
Nasıl olacak bu sezon incirler? Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz bizlere?
Tabii ki mevsim normal de bu olgunlaşan çeşitler erkenci çeşitler. Partenokarpik çeşitler diyoruz bunlara biz. Tozlanmadan, ilek atılmadan meyve tutuyorlar. Ve mevsimlik normal incirlerden de bir ay, yaklaşık bir ay önce olgunlaşıyorlar. Yani aslında bunlar her yıl bu çeşitler, bu siyah orak çeşidi, bu siyah olan, şu da beyaz orak çeşidimiz. Standart çeşitlerimizden, diğer diyelim ki sarı lop çeşidinden veya Bursa siyahından bir ay hatta 40 gün önce olgunlaşıp pazara çıkabiliyorlar. Şimdi de 3-4 gündür bunlar olgunlaştılar. İşte geçen haftadan beri olgunlaşıyorlar. Dün ve bugün itibariyle de bunlar pazara çıktı. Tablalarda satılıyor. Tabii ki şu an için incir üreticisine bir alternatif bunlar. Güzel de para ediyor bu şu anda çıktığı için, erken çıktığı için. Onun için de biz incir üreticilerine alternatif olarak bunları tavsiye ediyoruz. En azından Temmuz'un 20'sinden sonra olgunlaşacak normal mevsimlik incirler yerine bunları da dikip bir kıyıya veya bir kenarına, bir başka parça arazisine dikip bunları değerlendirip daha yüksek kazanç elde edebilirler. Bunlar tabii ki güzel çeşitler, çekirdeksizdirler aynı zamanda. Lezzetli olarak da biliniyor. Şu daha iri tabii ki. Beyaz orak bu. Şu da siyah orağımız. Siyah orak ayrıca Ağustos'ta da ürün verebiliyor. Hem ilek kabul ediyor, tozlanıyor. Çekirdekli olarak, kurutmalık olarak, siyah kurutmalık olarak da Ağustos'ta olgunlaşabiliyor. Zaten son yıllarda hem dışarıdan hem de iç pazardan siyah kuru incirlere tercih de fazlalaşıyor.
Bu manada biz siyah oraya veya siyah oraya benzer siyah kurutmalık çeşitler üzerinde de araştırma çalışmaları yapıyoruz. Onlardan çıkan güzel çeşitlerimiz de var. Tabii ki şu an için taze sofralık olarak öneriyoruz çiftçilere. Şu andaki pazara çıkış amacı da taze sofralık olarak vatandaşımızın sofralarına girdi ve çiftçimize de yüksek kazanç elde getiri sağlayabiliyor.
Peki bu ileklenmeden olan incirler Aydın'da üretimi ne kadar? Diğer incire göre daha az diye sanıyorum.
Tabii ki, tabii ki. Bu bizim koleksiyon bahçelerinde gördüğünüz gibi bu bahçe bizim İncir Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün koleksiyon bahçesi burası. Ama biz bunun fidanını üretiyoruz. Yıllardır da az miktarda da olsa satışı yapılıyor fidanların. Çiftçimizde var bu ama çok oranı çok değil. Toplam incir alanımız içerisindeki oranı düşük. Ama biz tavsiye ediyoruz. Gerçekten de yüksek gelir getirebilecek alternatif bir uğraş olacak incir üreticisi için, Aydın için, özellikle bu bölge için gerçekten de güzel. Zaten bölgemizin toprağı, havası, iklimi buna uygun. Nasıl dünyanın en kaliteli kuru incirini burada üretiyorsak, sofralık olarak, erkenci olarak da üretip pazara ulaştırıp daha yüksek gelir elde edebiliyoruz.
Peki bu sezon incir Aydın'da nasıl olacak? Üreticiyi neler bekliyor incirle ilgili bu sezon Aydın'da?
Evet, bu sezon itibariyle kıştan beri yağış iyi. Özellikle kış yağışlarımız iyiydi Aydın ve bu bölgede. Şu zamana kadar da Haziran'ın bugün 23'ü mü?
24.
24'ü. 24 Haziran'a kadar olan havada da bir anormallik yok. İncir için normal diyebiliyoruz. Eğer bundan sonra hasat dönemine kadar ekstrem bir hava durumu olmazsa incir sezonu iyi diyebiliriz. Yani incir üreticisi için olumsuzluk yok.
Peki incirin sıcağı sevdiğini biliyoruz. Ama yani normal diğer yıllara göre bu yıl yaz ayı biraz geç geldi ve havalar hala daha incirin olgunlaşabileceği kadar sıcak değil. Bundan sonrası için bu havanın durumu inciri nasıl etkileyecektir?
Evet, tabii ki incir, özellikle kuru incir tatlanması, kuruması ve olgunlaşması için yüksek sıcaklığa ihtiyaç duyar. Ancak şu ana kadarki gelişen havada da sadece bir 2-3 günlük bir gecikme var. Sezonda, periyotta 2-3 günlük. Yani şu incir geçen sene 18 Haziran'da olgunlaşmıştı. Bu sene 21 Haziran'da olgunlaştı. O kadar yani. Yani bu incir üreticisi için olumsuzluk değil. Hiç gözlerini korkutmaya da gerek yok. Umutsuzluğa kapılmaya da gerek yok. Şu an için incir, özellikle kuru incir için hiçbir olumsuzluk yok.
Bu sezon incir fiyatları nasıl olacaktır? Tahmini bir şeyler söyleyebilir misiniz üreticiler için?
Bunu tamamen üretim ve piyasa belirler. Ben şimdiden bir şey söylememe gerek yok. Ama şu incir, şu taze incir pazara çıktı. Geçen yılki olanlardan size haber vereyim ben. İlk çıktığında 7 lira ediyordu kilogramı. Şimdi de onu edecektir. Ve zamanla incir arttıkça da bu 4'e, 3'e, 5'e kadar düşebiliyor. Onun için kuru incirin fiyatı tamamen pazar durumu ve üretim durumuna bağlı.